Herkese merhaba arkadaşlar. Borsayorum kanalına hepiniz hoş geldiniz. Selamlar. Evet, Bahadır Kimya, Bahadır Kimya deyip deyip duruyoruz. Neymiş bu Bahadır Kimya? 40 milyonun altına düştü arkadaşlar. Bugün 5. gündeyiz. Bahadır Kimya'da neler oluyor? Şöyle saatlerimiz 3.30, sizleri bir bilgilendirelim. Neler oluyor? Bundan sonra akşam kapanışta 6'da bir canlı yayın açarız. Bir aksilik olmazsa bir kapanıştaki lotlara bakarız hep beraber. Canlı canlı karanlık oda bilgisini yapalım. Karanlık odaya video şey yapalım, canlı yayında bakalım. Şimdi arkadaşlar Bahadır Kimya'da 39 milyon 398 bin lot var. 41-42 milyonlardan 39 milyon 400'e geldi. Ama satılan lota baktığımızda yani o 1,5 milyonluk bir fark var burada. Yani 1,5-2 milyonluk öyle bir satış oranı göremiyoruz burada. Yani 567 bin lot satılmış. Bu azalmasındaki sebep yani emir sayısı artmış. 5000 küsürlerdeydi. Ama lot miktarı yaklaşık bir 1,5 milyon falan bir azalmış. Yani emir silmişler. Ya bundan sonra almayacağım diyenler var. Emir silenler var. O yüzden burada bir 1,5 milyonluk bir azalma var. Merak edenler için. 6791 kişi emir girmiş. Hala da girmeye devam ediyorlar. Toplama baktığımızda arkadaşlar bugün 567.268 lot satılmış bu hissede. Yani %3.54'ü satılmış olarak gözüküyor. Ne kadar? 567.000 lot satılmış. %3.54'ü satılmış olarak gözüküyor. Bakın şöyle hesaplayalım. Ne kadar demiştik? 567.250 lot demek. Yani toplamda bugüne kadar 2 milyon 310 bin 2 milyon 310 bin kaçtı? 690 arkadaşlar. Toplamda satılan lot 5 günde 2 milyon 310 bin 690 lot satıldığını görüyoruz. Bu da %14 kaçtı? 44 mü? %14.44 yapar. Toplam lotların %14.44'ü satıldı. Bugün 567 bin lot satıldı. Bakın Cuma günü 966 bindi. Perşembe günü 582 bindi. Yani her gün artıyor. Artmasında bir problem yok. Artabilir. Cuma günü 41 milyon 220 binle kapattık. Şu anda baktığımızda derinlikte 39 milyon 400 bin lot var. Sağlam duruyor. Yani satsalardı bu zamana kadar zaten satarlardı diye düşünüyorum. Ki zaten kim satacak arkadaşlar? Satacak olan burada kim var? Alan tarafı Gedik var. Tacirler var. Yani bu Gedik dediğimiz kişi, gene bir maliyet hesaplaması yapalım. Hissenin şu anki fiyatı 82.05. Bu adamların maliyeti 71 0.16 yani 11 lira bir fark var. 11 lira demek de 343 bin adamların net lotu var. Yani 3 milyon 700 bin karı var arkadaşlar. Tabii ki Gedik dediğimiz kişi yani bunun 3 milyon kar, 3 milyon 700 bin karı var. 5. gündeyiz. Bu kadar karla çıkarlar mı çıkmazlar mı? Ya çıksalar da bence sabah çıkarlardı diye düşünüyorum. Ya da karanlık odada yani 343 bin lot bilmiyorum yani o kadar lotu el değiştirmesi riskli mi? Yani söz konusu çok da zannetmiyorum ama bir kişi değil yani bu sonuçta. Bunun içerisinde bir ton kişi var. Tacirler de aynı şekilde 343 bin lot. Bunlar lotları tutuyorlar. Sadece Deniz birazcık satmış. 172 bin lot satmış. Yani her gün alış satış oluyor. Alış olduğu sürece arkadaşlar satışta bir problem yaşayacağımızı zannetmiyorum. Yani alış olduğu sürece hissede bu adamlar bunu satsa da bunları kapacak olan insanlar var. İlk aşamada. Ha, ikinci, üçüncü aşamalara sonra bakarız zaten. Evet sevgili dostlar. 2 milyon 310 bin lot satıldı. %14.44'e ulaşmış olduk. 5. günde yavaş yavaş şöyle 6'ya doğru yol alırken biraz daha böyle son halka arzlarda kadar tavan serisi gitmedi. Biraz daha böyle riskli aşamalara yavaş yavaş geliyoruz. Hani riskli dediğim tavan serilerinin bozulmaya yakınlaştığı alanlara doğru geliyoruz. Çünkü 5 tavan yaptı. Yarın 6. Yarın 6'yı da yaparsa buralarda artık millet ya biraz biraz hızlıca çıkacaklar ya karanlık odada satmalar başlayacak. Yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar bunlar. Kesinlikle alın ya da satın demiyoruz. Tahmini konuşuyoruz. Lot oranı hiçbir zaman güven vermez. 40 milyonlardan 30 milyonlardan bir anda bozduklarını da gördük. Ama biz sakin, sabırlı bir şekilde devam edeceğiz. 10 tavan görene kadar, hatta yani nereye gidiyorsa gitsin, nereye giderse gitsin, gittiği yere kadar, ta ki tavan bozana kadar biz sabrımızı koruyup sabah canlı yayınlarda eşleşmeye bakarak karar vereceğiz. Evet, herkese bol kazançlar. Bahadır Kimya'dan veriler bunlardı. Satanları da göstereyim. Bugün itibariyle şöyle 19'unu alalım. Satış tarafında Ziraat, Garanti, Vakıf, İş var. Alan taraf, Tacirler, Deniz, Info, Dinamik diye devam ediyor. Görüşmek üzere. Bol kazançlar. Abone olmadan çıkmayalım sevgili arkadaşlar. Hoşça kalın.